YouTube.
Türkiye Garaj sizler için açık.
Evet arkadaşlar, Garaj Türkiye hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bugünkü tanıtım videomuz şarjlı tornavida seti, değil mi?
Matkap. Ha, tornavida.
Matkap, tornavida seti. Matkap derken matkap özelliğini çok aktif kullanamayabiliriz. Gelelim videomuza. Ee, bunu da unuttuk. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenerek ve paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Şuradan beğen butonu, paylaş butonu, yorum yap butonu hepsi aşağıda.
Evet.
Seviniriz. Evet arkadaşlar, yeni video ile yine karşınızdayız. Şurada görmüş olduğunuz Aprilla marka.
A S D üç bin beş yüz yirmi şarjlı vidalama.
Ee, teknolojiyle bu tabletle, telefonu, cep telefonu ile uğraşıyorsanız sizin işinizi görecek bir ürün. Biz daha önceden de şöyle bir çok fonksiyonlu tornavida seti almıştık. Şansımıza bunların kafaları buna uyuyor. Yani her çeşit sökme işlemini bununla yapabileceğiz vaziyette. Evet Murat Bey, tanıtın bakalım.
Tanıtalım. Sağ ve sol olmak üzere e, düğmesi var. Sağa dönüyor, sola dönüyor. Altta açma kapama.
Ya açma kapama diyebiliriz.
üç tane ledi var.
Şu tarafta şarj girişi var.
Burada şarj girişi var, şarj göstergesi var.
Şöyle gösterirsiniz kamera göre.
Evet.
Normalde cep telefonu, eski Android telefonun şarj cihazıyla şarj edebilirsiniz. Kutu içerisinden sadece kablo çıkıyor. Artı içerisinde de on altı tane yirmi tane uç çıkıyor şu şekilde. Artı bir tane şarj kablosu çıkıyor.
Şurada yazıyor zaten üç nokta yedi volt diyor.
Adaptörler beş volt da zaten üç nokta yedi ile pili şarj etmek için.
Bunu taktığınızda açmıyor mu?
Yok, açmana gerek yok. <laughs> Şurada ucunu, tamam, şurada ucunu gösterelim.
Şurada ışıkları yanıyor yani.
Şarj cihazının nasıl olduğunu görsünler. Type-C değil, mikro şarj cihazlarından kullanıyorsunuz. Şarja taktığınız zaman şuradakiler full olduğu zaman dört tane ışık var da dördü aynı anda yanıyor. Kademe olarak bunu sakın düşünmeyin. Hani birinci kademe, ikinci kademe, yüz yapın.
Dolduğu zaman peki?
Dolduğu zaman da şey dönüyor. Beyaza dönüyor. Normalde kırmızı galiba şarja taktığınız zaman.
Bir takayım bakayım.
Evet, Murat Bey tekrar şarja takıyor etrafı yıkmadan. Şurada ne kadar amper çektiğini görürsünüz. Şu anda beş nokta iki adaptörün verdiği. Yok, üst, üstteki maviye takar mısınız? Amperini görsünler kaç amper çektiğini. Şu anda beş nokta iki volt.
Evet.
Gördüğünüz gibi beyaza döndü. Şu anda full olması lazım. Şurada da aşağıda kaç amper çektiğini görün.
Gece lambası olarak da kullanabilirsin.
sıfır seksen iki yok. sıfır seksen iki sıfır yetmiş yüke bindiği zaman görmüş olduğunuz şey bir amper falan çekiyor.
Böyle. Evet.
Full şarj olduğu zaman kırmızıya mı dönüyordu yoksa full şarjda beyaza mı dönüyordu? Onu unuttuk. Neyse gelelim içindeki çıkan uçları. Murat Bey bunları bize tarif edin. Ne uçları var içerisinde?
Vidalama uçları var.
O vidalamalarda neler var?
Tork.
He, en önemli özelliğimiz.
Ha. Doğru.
Onu geçen sefer video çekerken yarım kalmıştı. Sildik.
Şöyle gösterelim.
Şurada bir tane vidamız var.
Birkaç tane var vidamız. Diyelim ki ee, ne almışız? <laughs> Geçti.
Işık gelsin diye şey yaptım ben, kusura bakmayın.
Şu yıldız ucumuzu aldık. Diyelim ki bu vidayı almak istiyoruz. Yapışıyor şu anda da.
Küçüğe de ne istersen de.
Ya yapışıyor. Bu mıknatıslandırıyor bunu. Böyle içerisinde gezdiriyorsunuz. Değdirdiğinizde gayet rahat bir şekilde çekiyor.
Görmüş olduğunuz,
Ama mıknatısının gitmesini isterseniz de üst tarafa şöyle yaptığınızda gitmesi gerekiyor.
gördüğünüz gibi manyetik özelliğini kaybetti.
Evet. Tekrar yapalım. Değişik bir şey.
Tutmuyor.
Kaldırmıyor. Evet.
Şimdi bunun içerisinde ne uçlarımız var? Onlara bakalım. Torçlu ucumuz var. Şu şekilde yarım ay şeklinde ucumuz var.
Yani çeşitli vidalama uçları var içinde.
Yıldızlarımız var.
Öyle diyebiliriz.
Cep telefonu kullanırken işinize yarayabilecek.
Yani saatçi takımı gibi düşünebilirsiniz.
Ee, bunun fiyatına gelelim. Bunun fiyatı iki yüz doksan dokuz lira A yüz bir'de. İnternette beş yüz liraya, altı yüz liradan aşağı satan yok. En hesaplısı A yüz bir. Ücretsiz kargo. iki yüz elli liranın üzerinde ücretsiz kargo zaten. Şurada içeride <clears throat> bir kitapçık çıkıyor. Kitapçık Türkçe.
Garantisi ne kadar bunun?
Ya iki sene garanti de garanti hikayedir. Şurada gösteriyor Murat Bey'in yapmış olduğu manyetik, demanyetik şeklinde. İşinize yarar mı? Eğer bu elektronik işlerle uğraşmak istiyorsanız yarar. Şimdi bunun hız testini yapalım. Nasıl hız testini yapalım? Bir elle sökme olayını yapalım. Bir cep telefonunu. Bir de
Ama o kişiden kişiye değişir.
şimdi sen acemisin ya, acemisin ya, acemi olarak arkadaşlar görecek.
Elin yatkınsa
Şu tornavidada şunu da aynı zamanda mıknatıs olarak da kullanabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi vidaları söktüğünüz zaman bunun yana koyup da kaybolmasın diye e, tutabilirsiniz. Şunu açar mısınız?
Şu ürünü de biz iki yüz liraya aldık. Bunda da çeşit çok. Şurada düğmesi var, basıyorsunuz. İstediğiniz tür elektronikle uğraşıyorsanız cep telefonu, telefon, tablet, e, aklımıza gelen her türlü
Ufak lokma bunlar.
açabiliyorsunuz. Bunda da bir tane uzatması var. Şöyle normal bunlar manuel tornavida. Şurası dönebiliyor. Kafadan döndürdüğünüz zaman tutup rahat rahat dönme yapsın diye. Şu uzatma ucu. Bu da akordeon.
Şu nedir?
O başka bir şeyden söktüğümüz, hard diskten söktüğümüz parça, o parçayla alakamız yok. Bizim avantajımız dediğimiz gibi elimizde başka uçlar da var. Buna takıp o uçlarla beraber rahat rahat söküm yapabilirsiniz.
Evet.
Şimdi gelelim hız testine. Bir tane cep telefonu alalım. Murat Bey bir normal tornavida ile söksün. Şununla manuel. Bir de bununla söksün, görelim. Hız testine hoş geldiniz arkadaşlar. İlk önce bir tane yıldız buluyoruz. Telefon şeyine göre. Aynı uçta devam edeceğiz. Ortam biraz karanlık.
Benim de gözüm görmüyor, seninki de görmüyor.
Yok, ben ucu görmeye çalışıyorum. Hangi uç oraya olur şeklinde de. Şu ucumuzu göre taktık. Bakalım giriyor mu? Giriyor. Süresini yaparsanız videodan bakarsınız zaten. Şu kapağı çıkardık. Kapakla beraber şurada şu görmüş olduğunuz uç zaten manyetik olduğu için süreden kontrol etsek iyi olurdu aslında.
Onları da kontrol ediyor.
Videoyu montaj yaparken ben unutmazsam şayet bakarım kaç saniyede söktüğümüze. Ama hani bir dakikada sökeceğiz gibi görünüyor. Şimdi öteki uçta da
Vidalarsın.
vidalamaya başlayacağız. Bakalım. Bitti. Elimizi kaldırdık. Şimdi aynı ucu vidalaması daha zor. Taktık. Şuradan aldık. Görmüş olduğunuz gibi almadı. Hemen manyetikleştirelim.
Doğru, o zaman başlamasınlar.
Yok, şey yapsınlar, görsünler zaten. Manyetiğini taktık. Kafaları geçirdik.
Bence manuel daha iyi.
Vidalıyoruz ki vidalarken şeye de gerek vardı. Aynı işlemi şeyde yapacağım. Manuelde de yapacaksın. Sökmek kolaydır. Her zaman toplamak zordur.
Bir noktaya geldikten sonra tornavida elinizden kayıp zaten dönmeye başlıyor parmağınızın arasında. Bunu aslında şey yapabilirdik. Manuel sök, manuel topla. Bununla sök, bununla topla. Daha rahat anlaşılırdı. Ya her zaman şarjı daha iyi, uğraşmıyorsunuz. En son şeyde elle yaparız yine, görürsünüz. Bunun bir dezavantajı var. Demin şarjlı tornavida tanıtırken sökmeye çalıştığımızda gücü yetmemişti. Belki şarjı azalmış olabilir ama ben bunu şarj ettim diye biliyorum. Şimdi uçları ince olduğu için vidanın kafasına geçmesi için uğraşıyoruz. O yüzden biraz sıkıntı yaşıyoruz. Başka vidamız kalmadı. Şimdi aynı işlemi en basitinden şöyle gösterelim size. Bir tanesini söktünüz. Kutuya attık. Kutudan aldık tekrar. Sıktık. Bu. Arada yarı yüzde elli yüzde elli fark edebiliyor herhalde. Tabii bu elinizin hızıyla da alakalı. Şu gayet güzel, randımanlı, hoş, işinize yarayabilecek bir şey. Ama üç yüz lira verir misiniz? Karar size kalmış. Bir şey diyemiyoruz. Ama evet.
A yüz birden mi almıştın? Tamam.
Ne kadar da geldi? Sipariş verdikten dört gün sonra geldi. Ee, kargo şeyle. Telif yemez inşallah. Dışarıdan araba geçti. Kitapçığında da hiç okumadık. Herhalde faydalı bilgiler vardır. Türkçe, İngilizce. Ha, şurada da şar-, nasıl şarj edersiniz. İleri geri ayar kısmı. Artı şurada manyetik gösteriyor. Onun dışında başka bir şey yok. Videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere deyip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, beğenerek, paylaşarak, şu beğen, şu paylaş, aşağıda ateşte bize abone olabilirsiniz o konuda.
Evet.
Ee, başka videolarda görüşmek üzere deyip sonlandırıyoruz.